Bu videoda tamı tamına yüz tane şans bloğu kıracağım. Her yirmi beş şans bloğunda zorluk katlanarak artıyor. Arkadaşım Dümbük ile yarışıyoruz ve en fazla ölen çok büyük bir cezaya çarptırılacak. Keyifli seyirler dilerim. Dümbük hadi başlayalım, hadi başlayalım, hadi başlayalım.
Başlıyoruz hemen.
Kız, oğlum hayır! Lan ilk şeyden nasıl tuzak geldi oğlum?
Ya kardeşim. Oho.
Bu ne oğlum? Hayır bunlar şanslıydı Dümbük.
<laughs> İşte çok kötü bir başlangıç oldu.
Oğlum ilk yirmi beş şanslı olması lazım.
<laughs> Ulan acı çek lan, geber.
Oğlum,
Kurtarmayacağım ki kanka.
oğlum kır şurayı kır.
Geber. Tamam gel hadi gel hadi. Acıdım ya gel.
Lan ben nasıl çıkacağım buradan Dümbük? Lan niye kırdın?
Lan oğlum yüz yüz. İki kere W.
Hayır. Oh!
Lan yüzmeyi de bilmiyor.
Lan hadi. Dümbük vur bana, vur vur.
Yüzmeyi bilmiyor arkadaşlar. Geber.
Lan hayır hayır gebertme. Yarım kalp oğlum. Dümbük yarım kalp.
Ya ulan ya. Devam devam devam.
Devam devam.
Kendi. Aha. Bana çıkana bak.
Oz.
Gelme buraya. Kanka bu ne?
Dört. Oğlum. Şunu kırayım da arkadaşlar. Bak abi şimşek.
Oğlum bu.
Senin ben var ya ya.
<laughs> Ya oğlum benim de yok oldu.
Lan bunlar. Lan hani bunu kolay olması lazım ilk yirmi beş.
Oh. Ya onu koyma. Onu gönder. Onu gönder.
Oğlum at at aşağı at.
Yavaş.
Lan ilk yirmi beşin kolay olması lazım Dümbük.
Oğlum bir yavaş ya.
Bu niye bu kadar zor?
Sen kıramayacaksın ki artık. Devam et bakayım.
Yok kırabiliyor.
Şanslıya bak be.
<laughs> Enayi.
Ya.
Enayi. Oo, bu ne? Oğlum kalkan verdi lan bana Dümbük.
Senin kalkanın var.
Oğlum ay cadı çıktı ya.
Bana çıkan daha güzel bak. Aksolot. Kalk lan.
Şimdi hemen gündüz yapalım. Oo.
Saldır buna saldır.
Lan bana saldırıyor değil mi?
Saldır saldır saldır. Heh, heh, şöyle ya.
Oğlum ya. Arkadaşlar bu arada bu videodan abone olan rastgele birine tamı tamına bin T L para vereceğim. O yüzden hemen abone olun. Hemen abone olun.
Arkadaşlar yerinizde olsam hemen abone olmuştum.
Evet.
Bu arada arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Köpek gel buraya.
Arkadaşıyla paylaşana iki bin T L. Abone olup paylaşana iki bin T L arkadaşlar tamı tamına.
Aynen öyle. Ar köpek saldır buna.
Oğlum yarım kalbim, yarım kalp.
Saldır. Saldır saldır.
Yapma Dümbük.
Kıs kıs.
Lan yapma yapma.
Saldır.
Bu ne oğlum, çok yavaş Dümbük bu. <laughs>
<laughs> Dur şimdi göreceksin yavaşça.
Oh, lan az daha tuzağa giriyordum ha.
Geber. Lan. Ha, şanslıya bak ya. Lan golem benden misin? Saldır.
Hop. Oğlum.
Kardeşim bu ne ya? Oo.
Ha, havai fişek öldürüyor beni Dümbük.
Aa şunlara çökeyim lan, dur dur. Ha şöyle.
Arkadaşlar ilk yirmi beş bu kadar zorsa devamını siz düşünün arkadaşlar.
Oğlum senin eşyalar aşağı düştü lan hep.
Arkadaşlar ilk yirmi beş bu kadar zorsa devamını siz düşünün. O yüzden sonuna kadar izleyin bu videoyu. <laughs> Oo bu ne lan?
Yo. Ev var.
Bu ne Dümbük?
Oo. Gelme.
Ne lan orada?
Gelme gelme gelme.
Neyse gelmeyeceğim. Ya, hile yok arkadaşlar, hile yok. Ciddi. Ağaç dikti lan adam buraya. Zırh al, zırh buldum arkadaşlar. Oo bubble.
Yavaş ol yavaş.
Dümbük seni geçeceğim. ellideyim ben. elliye geldim neredeyse. Oğlum golemin üstünde cadı var lan. Oğlum ben ölüyorum.
Ölüyorum.
Bu arada arkadaşlar en fazla ölen kişiye ceza var.
Lan Notch sana öl Notch seni öldürdü.
<laughs> Dümbük sen kaç kere öldün?
Ben az öldüm ya. Sayarız onu.
En fazla ölen kişiye ceza var ha. En fazla ölen kişi bu video eğer yüz like alırsa diğerinin çorabını öpecek Dümbük. Yani benim çorabımı öpeceksin eğer bu videoya yüz like alırsa mesela kaybedersen.
Ya kardeşim başka bir şey bulamadım mı ya?
Oğlum pis kokulu ay- Oğlum bu ne lan?
Oldu lan, akşam oldu.
Lan kaç tane canavar çıktı? Kır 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 kır.
Oho kanka yavaş ol yavaş.
Hayır ya. Amına. Yarım.
Neyse arkadaş ya öldüm yine. Lan bari kurtar lan, ben bir kere seni kurtardım.
<laughs> Oğlum ben gelemem ki, oraya canavar dolu la. Oraya gelemem Dümbük, canavar dolu orası.
Ölüyorum oğlum.
Yardım edemem Dümbük, edemem.
Hadi lan. Lan oğlum yürü git lan.
Oğlum hayır, atma lan.
<laughs>
Atma aşağı, atma sakın.
Var ya.
Sakın atma.
Lan eşyalarım gitmiş.
<laughs>
Aa,
Oğlum ben sadece balta aldım Dümbük be.
benim eşyalarım sudan aşağı kaymış. Lan bu ne? Şuna bak. Beni izlemeye gelmişler.
Kim lan o?
Bak bak. Şuna bak. Şuna bak şuna. Ne yazıyor?
Dümbük'ün fanı.
Oğlum o ne?
<laughs>
Aa, eşyalarım buradaymış ya. Tamam güzel.
Oğlum şu, şunlar büyü atıyor bak Dümbük.
Bir cadı koymuş ya. Öldür öldür. Öldür bak sana yardım edeceğim.
Lan ay yine mi ya?
Lan yavaş ol yavaş.
Lan full canavar çıkıyor, canavar. Sana niye bir şeyler çıkıyor Dümbük, sen hile mi yaptı?
Oyunun kurucusu bana şu an cadı olarak saldırıyor mu yani, bu mu? O elmas kazma.
Ha, Dümbük ben senden erken bitireceğim. Hayır ya, of yine bu tuzak.
El Golem abi bana yardım ediyor. Adam olacaksın Bob. Oğlum Bob çok güçlü ya. Frank yeni arkadaşım oldu arkadaşlar.
Gel gel.
Bakın kurbanın üstünde yürüyen bir köpek.
Bu video eğer yüz like gelirse kaybeden kişi diğerinin çorabını öpüyor. Benim ayaklarım kırk beş numara arkadaşlar. Yani Dümbük benim çorabımı öpecek.
Ey.
Bunlar...
Atmazsınız.
Oo, atlara bak Dümbük.
Bak.
Atlara bak.
Limonata istiyor mu kanka? Al.
At bakayım.
Bir dakika adımına dikkat et diyor.
Dümbük sen...
Lan öldürme dur.
Biraz uzakta durarak kıracaksın. Ya yeter yeter.
Ulan ya.
Oğlum kaçıncı tuzağa düşüşüm? Lan buradan niye hep iyi şeyler geliyor arkadaşlar?
Sıkıntı bir şeye <laughs> düştüm.
Dümbük beni kurtar. Dümbük beni kurtar.
Bir saniye bunu.
Dümbük beni kurtar. Dümbük beni kurtar. Acil kurtar.
Oğlum çok etraf çok karıştı. Şu an kurtaramam.
Lan beni kurtar.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oh!
Ha ölüyorum, ölüyorum. Hayır, kur.
Hadi ölüyorum hadi.
Kır.
Gel.
Oo. At.
Oo! Kaç, kaç.
Hayır, kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar time set çektim.
Biz...
Dümbük'ün eşyalarına kondum arkadaşlar, güzel. Ha.
Hayır, hayır, hayır. Ay yıldırım.
Ya yeter yeter. Dümbük kır şurayı, madenci yorgun. Hayır. Oğlum ben ben
Bir daha yardım edeni sana. Lan ne oluyor? Noç, dur. Yazı ne oğlum?
<laughs> adama noç saldırıyor ya.
Sen ne yazmışsın buraya? Lan! Golemler deli mi amına? Yürüyün gidin lan. Lan yardım et. Aha. Uber. Uber taksiye bindim arkadaşlar.
Elit. Ya oğlum.
Lan inemiyorum.
Lan yarım yıldır koşuyorum, yine aynı şey denk geldi ya. Dümbük sen niye bu kadar şanslısın ki? Ki.
Aa, lan dur ya oğlum yeter ya. Golem bana vuruyor.
Nasıl ölme?
Hayırdır? Golemler niye şimdi bana durduk yere vurdu? Ben ne yaptım onlara?
Kanka golemler adam değildir ya. Vallahi adam değildir golemler. Dümbük sen aksolatları seversin.
Aksotlar en iyi dostumdur. Ee, en son en...
Hayır ya, aşağı atladım.
<laughs>
Lan Dümbük ben kaybedeceğim abi. Arkadaşlar yüz like gelirse <laughs> ben naneyi yedim.
Büyük ev ziyaretinde
Bir aşinalık vardı Dümbük'te.
ya olanı gördünüz mü? Olanı görseniz şu an.
Kan daha yarısındayız biliyor musun? Gitgide daha da zorlaşıyor. Lan harbi gitgide daha da kötü olmaya başladı şansımız.
Koş koş.
Lan oğlum rastgele yıldırım çarpıyor sadece ya.
Çok kalmadı.
Başka bir şey de olmuyor ha.
Ya Allah! Evet arkadaşlar tamam.
Oğlum bu ne lan?
Ne oldu lan yine?
Oğlum bir şeyler geldi gitti Dümbük.
Şuna bak.
Oğlum sen şaka mısın ya?
Ne oldu?
<laughs> Enayi.
Ya. <laughs> Oğlum sana bir şey olmadı mı ya? Şaka gibi ha.
Oğlum bu ne ya? Oğlum hep bunlar çıkıyor bak.
Bak hele.
Şu büyücüden nefret ediyorum.
Aga işte o çok sıkıntı ya. Onu aşağı atmak lazım da. Arkadaşlar sizin için hop.
Ay. Amına koyayım ya.
Ah lan.
Ben kaç defa öldüm Dümbük? Arkadaşlar o kadar şey kırdık ki, şans bloğu kırdık ki çoğu arkada doğuyorum ya.
Ben durmayacağım. Hemen devam edeceğim ya. Arkadaş bu neymiş ya? Of.
Dümbük sana o bu videoya yüz like gelecek.
Al işte ya. Bir bırakın da. Lan ne oluyor? Abi T N T götüme yapışmış gitmiyor ya. Bak hele ya yine mi? Lan yeter.
Artık senin yatağında doğacağım.
Ha, tamam.
<laughs> Adam oradan sana <laughs> Adam oradan şey atıyor Dümbük arkadaşlar.
Benim yatağıma. Ne oldu?
<laughs>
Lan oğlum. Aa!
Aa, oğlum bizimki tam tersi zorlaşıyor Dümbük. Gitgide her şey zorlaşacak. Hop.
Hayır. Ya oğlum dur.
Oğlum bunlar ne lan?
<laughs> O, onlar çok tehlikeli var ya.
Hadi hayır, Bob çıktı. Dümbük Bob çıktı Bob. Lan Bob çıktı Dümbük.
Ya yine mi? Oğlum sende ne şans var? <laughs> Oyunum kastı lan.
Ulan Dümbük. Vurun golemler, vurun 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 vurun. Vurun şu Bob'u, öldürün.
Bir Bob. Hayır. Bob benim var tamam.
Oğlum buraya T N T kim koydu?
<laughs>
Dümbük ya.
Şakaladım arkadaşlar. <laughs>
Sen mi koydun? Dümbük ya. Oğlum çıkacağım ya, oynayasım kaçtı biliyor musun Dümbük?
Oyna ağlam oyna. Hayır hayır hayır.
Bak amına koyayım.
Ya abi şu bloğu bir kere koyabileyim ya. Bozuldu arkadaşlar.
Oğlum hayır yine ah tamam, tuzağı durdurdum.
Nefret.
Tuzağı durdurdum bu sefer lan. Oğlum keşke durdurmasaydım lan.
Ama sırf
Bunu kırmak zaten daha uzun sürecek. Dümbük yardım et, yardım. Dümbük yardım et. Oğlum yardım et hadi.
yardım var. Kendine çaresini başa ah, ah. Ya yeter ama.
Aa, İdali ad adale adalet miydi lan? İdale adalet miydi?
<laughs> Adalet. Ama kanka o T N T şakası neydi biliyor musun?
Neydi?
<laughs> Senin bana şakalarının bedeliydi. Alma mazlumun ahını.
Çıkar aheste aheste Dümbük ha.
Ha. Sen ne işin var orada?
Oğlum şurayı kır Dümbük, kır. Dümbük vurmak yasak ha, vurmak yasak.
Yo öldürmüyorum ki, vurmak yasak değil. <laughs>
Kan oğlum hapis hapis. Kan çıkmam lazım, sal.
Lan bu ne?
Ha Bob adam ol adam ol Dümbük.
Ya bir de ölemedim ya. Öldür lan beni. Lan aşağıda bile Bob var ha.
Bob benim kafesi sardı almaya koyayım Bob.
Sen çıkabildin mi oradan?
Çıkamadım da.
Oha hıza bak. Oha. Lan görüyor musun?
<laughs> Enayi.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Ben buradan çıkmayacağım. Ben buradan çıkmayacağım Dümbük. Geber!
Ya.
Geber!
Sana kadar.
<laughs> Geber arkadaşlar, Dümbük orada ölüyor görüyorsunuz.
Bak geldi.
Enayi Dümbük.
Savaşacağım seninle, dur lan. Abi dur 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 dur. Allah cezanı versin seni. Bir go- gelsin bir golem gelsin, o görecek aslında.
Ona ona mükemmel I Q'mle onu şimdi nasıl yapacağımı izle bak. Oğlum vurma sakın. Sakın vurma Dümbük.
Bozulmadı mı ya? Ah be.
<laughs> Bozulsaydı.
Aa geldi yine. Allah cezasını versin. Bu arada aşağıda düşmüyor ya.
Bak Dümbük.
<laughs> Oha.
Yukarı çıktım ya Dümbük. Bak izle. Bak çıktım. Bak gördün.
Ne yapacak?
Aşağı atacağım bak onu dur. Gel oğlum buraya Bob. Gel buraya.
Çek şunu kendine ya. Vallahi uğraşılmıyor.
Tamam attım aşağı. Attım aşağı.
<laughs> Ya ulan ya. Benim bloğum yok.
Ya çok çok akıllı bir adamım lan Dümbük ben.
Ne yaptın lan?
Oğlum hayır yine mi ya? Dümbük yine kafese düştüm.
<laughs> Ulan.
Oğlum hadi yardım. Ha dur. Kazma verdi. Oh kazma var Allah'tan. Lan hayır yine mi ya?
Ah. <laughs> Ben de ondan kaçıyorum işte. Boblar beni öldürün.
Yeter yeter. Yeter bir şeyler çık. Bir şeyler çık.
Bob'a bak. Su altı şey oldu.
Çık.
Öldür hadi öldür. Oğlum sen niye ölmüyorsun ya?
Hadi öldür ya Allah. Ne?
Niye ölmüyorsun?
Dümbük tuzakla ayıp ettin ama haberin olsun. Bu millet bunu unutmaz. Kan bilerek.
Aha Bob versus golemler. Beyler bakın bakın bakın.
<laughs> Hayır.
Aha.
Bo Dümbük Bob mu alır golem mi alır arkadaşlar?
Aha. Lan hoplatın lan bunu.
Düm Bob mu alır golem mi?
Adam ol lan. Ha, ben öcümü alacağım demedim mi? Sen niye geldin? Yürü git lan.
Oğlum Dümbük. <laughs> Tamam tamam tamam.
Oğlum adamım var.
Dur dur şaka yaptım.
<laughs> Adam ederim bak.
Şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım.
Geri lan. Geri lan aşağı.
Dümbük şaka yapmıştım lan. Şaka yapmıştım lan Dümbük. Kalbimi kırıyorsun ha.
Öldün mü? <laughs> Ah, ulan ya öldük.
Üzüldüm. <laughs> Şalkır mermisini öldün ha. Arkadaşlar son yirmi beş aşırı zor geçiyor ha. Oğlum yine mi ya?
Çok zor.
Hala aynı büyücü. Tamam vurma. Oğlum T N T hayır. Yapıştı T N T lan. Tamam o. Şalkır. Bob çıktı. Lan yeter ne kadar zor. Ha Bob'u Bo, Bob'u şalkır mermisi vurdu.
Hayatımda ilk kez oldu.
Havaya uçuyor lan.
Hayır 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 hayır. Golemler saldır. Abi öldüm gene ya.
Arkadaşlar çok az kaldı. Dümbükle eşit gidiyoruz neredeyse. Yarım kalbim, yarım kalbim.
Nasıl?
Yarım kalbim.
Öldün, yaşamazsın çok. Geliyorum bak şimdi, geliyor.
Hadi. Hadi hayır hayır tuzak. Hayır ya.
Hadi bakalım sona geliyorum. Ya yine Creeper geldi kanka, çok zor. Aha her yer patlıyor. Ama kırarsam Allah cezanı ya.
<laughs> Lan ölümleri saymadık Dümbük. Çorabımı öptüreceğim sana ha, haberin olsun.
Oğlum sen daha çok öldün. Daha çok.
Hayır oğlum hayır hayır sonra ben çevirdim.
Arkadaşlar yoruma yazın. Kim daha çok öldü?
Sonradan yok.
Kesinlikle belli. Açık ara fark göreceğiz.
Ha yoruma.
Büyük ihtimal ben kazandım zaten açık arayla.
Aynen öyle arkadaşlar. Ha.
Allah cezasını versin ya.
<laughs> Lan bura ölüm alanı zaten. Biz burada nasıl kapışacağız Dümbük adam bak lan yeter yeter. T N T'nin üstüne oturmuş lan ne oluyor oğlum?
<laughs> Ulan ya. <laughs>
Sonda V S'miz var. O kılıcı almam lazım arkadaşlar. Orada bir elmas kılıç vardı.
Onu al bakayım ne oluyor. <laughs> İyi bir şey değil o. Güzel bir şey zannediyorsan al işte ya.
<laughs> Bob Baba.
Abi sondan bok geldi.
Bob Baba. Bob Baba. Dümbü'ye haddini bildiriyor arkadaşlar. <laughs> Haddini bildiriyor.
Neredesin? Sen neredesin?
Ben arkadayım oğlum, izliyorum sizi enayi. <laughs> Bob.
Ki sana gelmeyecek o.
Bana geliyor, hayır. Gelsin, gelsin, gelsin. Gel Bob, gel Bob. Gel Bob, akıllı Bob, gel bakalım. Hop.
Bok. <laughs> Önce blok kullanırsın ha.
Bob'u aşağı attım. Bob'u aşağı attım arkadaşlar.
Abi nasıl bir şey ya?
Kırdım.
Hiçbir şey kalmadı ki elimizde. Ne, ne, nasıl vs atacağız?
Oğlum üçüncü Dünya Savaşı gibi dümbük. Hayır ya, peşime şey takıldı. Ha tamam. Arkadaşlar dümbüğün akılsını.
Senin de ölmen lazım. Şart.
Lan hayır ya.
Ne?
Hızlıca kick çekip gelip o kılıcı alacağım. Sonunda kılıç.
Ya yeter!
Dümbük gel, kapışacağız oğlum.
Dur lan dur. Bir bekler misin? Ben bir Uber'ime bineyim.
Dümbük kaçma lan, gel buraya.
Binemiyorum ha.
Kaçma lan.
Geber!
Aşağı.
Ah, hayır, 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 hayır.
Hayır. Gel, başladı. Mesela başladı arkadaşlar. Hop.
Hayır. Hayır.
Hop.
Hayır.
Hop.
Hayır, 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 hayır.
Hop, abone olun.
Ah.